Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçma bir oyun oynuyoruz. Saçma oyun seri 3. Videoma like atıp abone olmazsanız burada kalacağım. Abone olun. Tamam, oldu birisi. Birisi bile yeter bana. Yok, birisi de yetmez. Böyle kalacağım. Hayır, size şu duvarı göstereyim. Tamam, attı. Birisi de attı. Canlı değil, haberiniz olsun. Canlı video yapsaydım biterdi hemen. Şimdi benim nereye gitmem lazım? Dur bir ben bir kankama gideyim de. Bir. Hı. Bir tane süperhane bayağı bir. Helikopter, helikopter. Bak hemen şurası kankamın. Görevler yeni başlıyor. Hızlıca yere yapışmanı açıyorum. Tamam. Ya sen neden böyle yamuldun? Ne yaptık ki? Zararımız yok. Yere yapıştırdım yanlışlıkla biraz. Arabalar mı vuruyor? Ben bu adamı öldürürüm lan. Yazık olur. Bak öldüm. Şimdi oldu, şimdi bitti. Direkt polis. Senin peşindeyim ben. Hayır hayır. Aferin bana.
Hasar görüyoruz, yapma. Arkadaşlar bir GTA kanalı var. Türk Pro diye. GTA ne videosu çekerse çok güzel videoları var. Ben de ona abone olmanızı isterim. Güzel bir kanal. Yani videomu izliyorsa iyi. Türk Pro diye yazacaksınız. Benim adım da 3 ad değiştirdim. 3 kere adımı değiştirdim. Birincisi Ensar'ın değişik videolarıydı. İkincisi Ensar Pro'ydu. Üçüncüsü şey oldu. Üçüncüsü gördüğünüz gibi ENSAR ŞAHİN. Şahin benim soyadım oluyor. Şurada bir beyazlık görüyor musunuz? Şurada. Kalkarsam yok oluyor. Abi çalalım ki onları bir pataklayabilirim. Hayır, hayır, hayır. Şimdi gelelim şöyle hızlıca.
Hold it right there. Hey! Run away!
Yetmedi mi kardeşim ya?
Ay ben senin... Lan! Niye yere düştün? Kalk kalk kalk. Çabuk kalk. Bak şimdi annem der ki kalk oğlum bir yere gidiyoruz.
Freeze.
Ama seni bir yerine bırakayım sen. Sen masumsun. Hayır hayır hayır. Çabuk kalktık kanka. Daha doğacağım var. Bilmem. Şimdi polisleri bir kestirdim yoksa onlar kalabalık yaptı. Ana. Aha bak döveceklerim var değil mi? Ay ölecektim. Aha. Şuradan geçersin önce. Kendisi geçti onda. Hah. İnme inme inme. Hayır hayır. Yanlış adamı öldürdük. Çok güzel.
Freeze! Hold it right there.
Freeze! Freeze! Freeze!
5 polis mi? Arkadaşlar biraz bundan sonra gerçek GTA videosu gelecek. Bu çarpma GTA gibi bir şeydi bu. Hemen pes ediyorum hayattan. Görüşürüz abi. Abi gitti ya güzelim. Hayır, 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 hayır. <gasps> Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Çok mantıklı video çekeceğim bir sonra. Bu üçüncü seri aynen. Görüşürüz.